Vallahi haklıymışsın Dilekçiğim. Yani stresten kurtulmanın en iyi yolu koşmakmış. Ben spor salonunda koşmayı tercih ederdim. Böyle arkamda kocaman bir kurt köpeği beni takip ederken değil. Neyse. Bak ne diyeceğim. Ha, bu köpek böyle bana yaklaşıp böyle omzuma sanki böyle pençe attı gibi geldi. Şöyle bir baksana. Sıyırmış mı?
Faruk! Aa! Ayol bırak şimdi o sıyrığı. Gel bakayım buraya. Göster bakayım enseni. Aa! Ay bu ne biçim ense tıraşı böyle evladım? Allah bilir sen cimrilikten Diloş'a kestirmişsindir saçlarını. Gel bakayım buraya. Hı? Ayol eşek tıraşı derlerdi buna, biliyor musun? Hı, hı, hı.
Ne oldu Faruk?
Annem. Bizim banyoda ve boneyle.
Daha da kötüsü var abla. Eniştem bizim mutfakta bornozla.
Faruk'cum lütfen annene söyler misin banyomuzda kendisini, buzdolabımızın üzerinde dantellerini ve de tezgahımızın üzerinde 1950 model çevirmeli telefonunu istemiyoruz.
Ay çocuklar, ne güzel sıcacık gelişmiş banyonuz. Mis gibi oldum vallahi.
Ben sana dememiş miydim?
<laughs> Ay canım benim. Çocuklar ben odama gidiyorum. Yani Arzucuğumun odasına. <laughs> Ha, bu arada Dilekçim, ayol Faruk'un hali ne öyle, eşek tıraşı yapmışsın çocuğa. Paraya kıyın da kızım, doğru dürüst bir berber bulun. Yoksa lakabı eşek Faruk'a çıkacak ona göre.
Yok, hayır bu böyle olmayacak. Babama telefon edeceğim. Gelsin bir an önce barışsın onunla. Yoksa...
Yoksa ne? Dövecek misin kadıncağızı? Faruk sudan gelinceye kadar.
Ha, alo baba. Ben Faruk. Hayır, Faruk Süren değil. Kahraman. Evet, senin oğlun. Ha? Baba, bak ne diyeceğim. Yani biraz önce bize gelip de annemle aranızı düzeltir misin? Ha?
Çabuk hemen gelsin.
Tamam. Peki tamam. Tamam, bekliyoruz.
Ne dedi? Hemen geliyor mu?
Yok. Maç seyrediyormuş. Ligler bitince arayacakmış.
Ne? O zamana kadar burada mı kalacak? Faruk ya ligler bitmezse? Daha Ahmet Çakar yeni televizyonda dedi ki bu hakemlerle bu ligler bitmez. Faruk buna bir çözüm bul Faruk. Faruk bak. Faruk bak elim ayağım titriyor Faruk. Faruk bir çözüm bul ya da git bana daha büyük stres topları bul Faruk.
Ya Dilek, yani kadını bu haldeyken kapının önüne koyamam ya.
Abla, Muzo'ya karşı biraz daha anlayışlı olur musun lütfen? Kadının hayatta sahip olduklarına bir bak. Mutsuz bir evlilik, geçici olduğunu sandığı bir dövme ve eşek tıraşlı bir oğul. Ha, eşek tıraşı dedim de aklıma geldi. Hani bir tane tiyatro oyunu vardı. Böyle berberin biri kuyuya bağırıyor. Milas'ın tıraşları eşek tıraşları, Milas'ın tıraşları eşek tıraşları diye.
Kulakları Arzu, Midas'ın, Midas'ın kulakları.
Abla uçtun sen galiba. Berber diyorum, berber kulak burun boğazcı değil. Berber nereden görsün kulağı? Neyse. Muzo meselesine geri dönecek olursak, Muzo'ya karşı biraz daha anlayışlı olmanızı istiyorum. Kadıncağızın size ne zararı var? İşte benim odamda kalıyor. İstediği kadar kalmasına izin verdim ben de.
Teyze yatağını ben alabilir miyim?
Tabii ki de hayır.
İyi tabi, balkondan aşağı atmışsın zaten.
Ne?
Teyze çabuk karar ver, hemen almazsan komşunun kurt köpeği üzerine işeyecek.
Yatağım! Ay Allah Allah Allah!